Hepinize merhaba arkadaşlar, benim Emir. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte kardeşimle P U B G Mobile oynuyoruz. Yani kardeşimle biz normal takımız. Yani nasıl bir takımı söyleyeyim ben bir size. Arda şu mikrofonu kapat. Benim sesim kendime geliyor ya. <laughs> Yani gördüğünüz gibi kardeşim, benim adım Unity Emir. Onunki Unity Arda. Unity ekibi olarak yargı dağıt mod mu? Yargı mod on. Haberiniz olsun. Kendinize dikkat edin çünkü biz geliyoruz. <laughs> Lan bu ne? Has.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Tek şu kıyafeti beğenmeyen benim galiba ya. Tüm YouTuber'lar beğeniyor, tek ben beğenmiyorum bu kıyafeti. Leş gibi bir şey.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yani kardeşimin kanalının linkini koyacağım arkadaşlar, merak etmeyin. O da P U B G delisi. Şu an burada çok kasıyor. Oyun, iç, oyun içinde geçecek arkadaşlar, merak etmeyin. Şöyle içeri geçelim. Hop hadi. Lan. Hop. Tamam. Uşak'ta biraz olsun geçmiş, tamam.
Abi nereye gideceğiz? Gatka'ya mı?
Gatka'ya mı? Rozhok. Korkunun ecele faydası yok aslan.
Evet. Herkesin mermisi var abi. Bana bakar mısın? Buna bakar mısın?
Harbi arkadaşlar. Eğer ki bizi desteklerseniz biz de kendimizi Royal Pass alır yani. Belki troll yaparız yani. Nereden bileceksiniz arkadaşlar, yanlış mıyım? Değil mi kardeşciğim? İyi. Değil mi Arda?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Anaokuluna mı gidiyorsun oğlum sen? <laughs> Yani kulaklık falan var arkadaşlar bizde. Öyle oynuyoruz. Yargı modon. Şuralarını atlayalım ya. Aynen.
Rozhok geliyor. Arkadaşlar birazdan Rozhok katliam başlayabilir. Ay, onun için yani.
Emniyet kemerlerinizi alın arkadaşlar. Üstüne üstlük şeyleri de alın.
Aa, iki kişi geliyor. Tamam, e, kıyma olacak birazdan.
Ulan şu taraf yüklenmedi ya.
Birazdan o iki kişi kıymaya dönüşecek. Kıyma kıyma ananı satayım. Kaç kişi geldi buraya?
Şu ev benim bu arada.
Tamam şu turuncu senin, ben buraya alıyorum. Onlar çatışsın bırak.
Bak. Tava buldum lan, şansa bak.
Vurdum adamı.
Tava fırlatayım ben. Oyun ne diyorsun ya? Challenge mı yapacağım? İki seviye yelek, iki seviye çanta buldum. Ay çanta değil de.
Aa öldürdüm.
Helal.
Atlamayla öldürdüm.
Boom.
Tabanca sayesinde bu arada. Tabancayla adam vurdum arkadaşlar. Oo, daha çok yerim var burada.
Bak bana sürekli tava falan veriyor, bak çıldırtacak bu oyun beni. Pompalı buldum, iyi bari.
Abi o tarafa gitme be. Ben orada adam vurdum.
Ne yapayım? Lan. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi Unity Baba, o ben de Unity Emir.
Üf be.
Bu arada arkadaşlar bayağı kişi atladığı için drop giriyor.
Abi aldım adamı.
Kusura bakmayın o yüzden.
Abi adamı aldım tabancayla. Gerçekti bu arada. Beni vuramadı. Adamın A K'si varmış.
İyi.
Aa, hala Saiga var burada. Saiga dedim arkadaşlar sonra
S on iki K bu arada. <laughs> Abi üç seviye yelek buldum, bu ne?
Uzi alacağım şu anlık mini yerine. Ee,
Şu adam sayısı azalınca arkadaşlar elli F P S'e geri dönecek, merak etmeyin, şu an kırk F P S falan.
adam sayısı bir adam şu an katliam var ha.
Tabanca veriyor ya, çıldıracağım bak.
Gel abi şuraya o zaman gel benim tarafıma gel. Burada çok güzel loot var.
Şurada Uaz var, var bu arada, gördüm onu.
Tamam abicim.
Bu arada arkadaşlar e, sabah uya yani sabah olduğu için sesim biraz kalın geliyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle alalım.
Tamam. Aa yelek de buldum. Güzel arkadaşlar. Benim yelek ne alakası var?
Bu arada arkadaşlar ben jiroskop kullanıyorum. Nasıl bir dakika şöyle göstereyim. Şu an parmaklarım yok aslında ama facecam'in şeysi de bu ya.
Abi adamı gördüm. Oradan Uzi vurdum adama.
Sen sıkıyorsun değil mi?
Evet oradan Uzi vurdum.
Korkutma beni bak.
Vallahi oradan Uzi vurdum adama ama ölmedi. Oradan da Uzi yer mi ya? Namusunu elden alırım vallahi adamın.
Kompansatör kurma, kullanmıyorum arkadaşlar. O yüzden attım bu arada. Yanlış anlamayın.
Kompansatör iyidir ama. Biz kullanmıyoruz ama arkadaşlar siz kullanın yani.
Kompansatör değil lan. Bir dakika yanlış söyledim. Kompansatör müydü ya o? Yok.
Öyle.
Alev gizleyici de değil. Bir dakika unuttum ya.
Burada M on altı var. M on altı çekiyorum.
Lan bana da bir şey ver. Pompalı miniyle geziyorum.
Uzi bıraktım, gel gel valla. Uzi al. Uzi ile valla çok seri yine vur. Allah.
<laughs> Salak ya.
Adam sandım vallahi ya.
Ben adam değil miyim lan? Köpek.
Adam sandım da şey rakip sandım. Rakip sansaydım. Aa burada şey var, sedan var. Hemen geliriz, atlarız gideriz.
Sedan değil lan, orada Oğaz var.
Sedan da var.
Ha.
Adamı gördüm abi.
Oğlum ben şu an var ya polis gibi bir şeyim. Nerede?
Aa iki kişi koşuyor bak, gördün mü? Bak uzak köşesi ha.
Yo.
Uzak tarafta, uzak uzak.
Abi dürbün yok amın.
Bende de bir yok ama adamlar çok az çok görünebiliyor.
<coughs> Gel Arda gel. Kor arkadaşlar korona değilim, yanlış anlamayın.
Aa bak sesler geliyor. Çok ses. Gel arkalayacağız.
Hele şükür ya, bir holo buldum.
Arkadaşlar arkalamasyon hazırlan, arkalamasyon yapacağım, hazırlanın. Şurada adam var. Molotof atsam mı?
Olabilir.
Abi gel buraya gel. Aha kapı açıldı orada, kapı açıldı.
Uzi var, Uzi. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Adam var. Hı. Yatırdım aşağı birini.
Botsa seni döverim ha.
Bot değildi bu arada. Çok hızlı loot yapıyordu. Böyle böyle hızlı hızlı böyle yapıyordu.
Neredeydi?
Şuraya da. Pardon o yan. Aa. Aa sıkıyor sıkıyor. Buraya gel abi buraya. Helal ananı satayım. Arkadaşlar arkadaşı bana kinlendi şu an. Bana sıkıyor.
İbneye bak, kilimi çalıyor.
Bak bu da çok seri loot yapıyordu. Bu benim nefret ettim bundan.
Ananı avradını, canıma bak.
Oy! Arkadaşlar katliam.
Refleksi kes, refleksi kes. Bir dakika, videoda mıyım? Üf tamam, videodayım.
Arkadaşlar katliam katliam. Abi sana adam geliyor şu an.
Mükemmel bir şey yapmadım Arda ama yani olsun. Ananı avradını. Botu öleceğim Arda.
Tamam vurdum. Şurada adam vardı şurada. Adamın arkadaşı sıkıyordu bana. Benim vurduğum adamın arkadaşı sıkıyordu. Bot mu lan o?
Lan ben mal mıyım ya?
Bana loot lazım şu an. Lan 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 lan. Abi koş abi. Abi bu gerçek abi abi.
Öldün öldün.
O nereden vurdu lan bizi?
Bota öleceğim diye korktum, yemin ediyorum.
Onu vur be.
Vuracağım lan, amına koyacağım onu şimdi.
Benim sonunda A K vardı. Beni oradan gördüyse seni de.
Baba geliyor geliyor, dur dur dur.
Aa geldi geldi geldi. Uzi çek. Ne oldu lan? Hadi lobi. Lobi çek git hadi. Çık lobiye.
Kardeşim gaza geldi arkadaşlar.
Şimdi lobi yollarını gözle. mister Şapla. İsime bak. Şapla. Şapla gidi.
<laughs> mister Şaplagole. Aynen Arda Mineli.
Daha sıkamaz çünkü adam artık yok.
beş leş arkadaşlar. Bu benim için rekor falan herhalde lan.
Arkadaşlar abim benim için bu eli win alacak.
Omega.
Bu win alacak abim.
Alırsak tabi lan.
Benim için.
<laughs> Neden bot gibi davrandım hiç farkında değilim ama. on altı tane sargı bezi var. Çok işime yarar. Arda e, ligimiz altındı değil mi?
Ne?
Ligi altındı değil mi? Altın lig.
Aynen. Benim ligim altın üç.
Hmm. Ses geliyor. Çok.
Videoda mısın?
Hı hı.
Dışarı bu arada adam.
Çok yakından bir yerden ayak sesi geliyor. Çözemedim ama. Lan nerede bu? Aha şu karşı evdeymiş.
Baktı mı sana?
Hmm. Ananı avradını.
O nasıl ya?
Dur.
Bomba mı attı?
Biliyor biliyor evet.
Aha Rezon.
Rezon'a düşsün bir ne kadar güleceğim var ya.
Adam Rezon ölür valla. <laughs> Rezon'a düşerse gülerim.
He bak bakayım ben orada mıyım? <laughs>
Duydum. Aha geliyor.
Şşş. Bir yerden tabanca deniyorlar ama.
Şu an onlar atma. O, o merdivende pusu atıyor. Sen Bekliyordu. Korkutmak amaçlı bomba atmıştım. Sen de girmişsindir. Nasıl molotof attı adam sana?
Arabayı mı patlatıyor?
Arabanı patlattı.
Sen şimdi sıçmadın biliyorsun değil mi?
Geliyor.
Bu şimdi sıçtı bu arada.
Geliyor. Bak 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 bak. Vay pislik herif.
Ne yapıyor bu?
Arabana mı geliyor? Ne yapıyor acaba? Aha gördüm abi. Pencereden baktı sana.
Az dur. Yanlış attım ya jiroskoptan.
Havalandasın. Nereden geliyor? Gir, girdi mi içeri?
Hı hı.
İçeri girmiş lan adam. Aha bomba atıyor. Aha geliyor.
İki kişiler.
iki veya bir.
İki.
Aha gör duydu. İki ses geliyor şu an bana.
iki yüz katımdalar şu an.
En sondalar.
Şu an bizim komşuların ses yaptığı gibi ses yapıyor piçler.
Videom durdu herhalde.
Yok. Yok durmamış.
Abi bundan sonra sen video atma, tamam mı? Ben çekeceğim peşinden, tamam mı?
Tamam.
İlk önce sen atarsın ama sonra peşinden ben atarım. Öyle yapalım. Hemen atma. Bakıyorlar galiba. Orada pusuyorlar merdivende herhalde. İndirirsin çok güzel. Tamam orada değiller. Şey yukarı bakarak çık abi. Öyle yapıyordu hep. Şey bazı YouTuber'lar öyle yapıyor.
Dur.
Şöyle bak. Heh, öyle çık.
Üstündeler mi? Allah! Oha oha! O adam nasıl hızlıydı?
Oğlum ya. İki kişiler dedim ya.
Biz de iki kişi olsak kimse.
Hiçbir şey yapamazdım. Hiçbir şey yapamazdım.
Aynen, ben de olsaydım böyle hallederdik de.
Birine bayağı vurmuşum da ikincisinde neyse.
Abi senin videon bitti mi şimdi?
Neyse arkadaşlar. Yani böyle böyle gelişeceğiz. Böyle böyle P U B G oynayacağım yani. Umarım anlarsınız arkadaşlar benim dertlerimi falan. Aha, klasik sandık da geldi. Yok, malzeme değil mi bu? Aynen. Şimdilik yok mu bir kırmızı şey çıkarması arkadaşlar? Geç diyelim hemen. <laughs> Nah. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlemeyi sevdiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Şimdi